Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Prox'un bu görmüş olduğunuz balık torbasını anlatacağım. Bu 2 metrelik olan modeli. İçerisinde, yani yanlarında ve altında iki katmandan oluşuyor. İçindeki katmanlar sayesinde koyduğunuz ürünler soğuksa soğuk, sıcaksa sıcak kalıyor. Yani bunun içerisine buz koyup sonrasında da içerine balığı koyduğunuz zaman balığınız, hani uzun seyahat bile yapıyorsanız hiçbir şekilde ne sızdırma ne de bir bozulma gösteriyor. Evet, ürünümüz kısaca bu şekilde. İçi bayağı geniş. Yani içine rahatlıkla bir orkinosu koyabilirsiniz. Hatta bir adam bile koyabilirsiniz. Evet, içini göstereyim size. Evet. Dedim size, adam giriyor. Gayet güzel, kullanışlı. Ben rahattım vallahi içeride. Gayet güzel bir ürün. Vallahi hava almıyor. Biraz bunalttı tabii ama gayet güzel bir ürün. Bunun içine orkinos, akya, işte sinarit. Bunların 3 farklı boyu var. 1.25, 1.50. Bu en büyük modeli. 2 metre olanı. Bununla gayet rahat bir şekilde bir orkinosu koyabilirsiniz. Ben 1.80 boyundayım. İşte ben girdim, içinden çıktım. <laughs> Gördüğünüz gibi. Bu şekilde bir göstereyim tekrardan, ben alayım onu. İç kısmı böyle gayet geniş. Malzeme kalitesi zaten genel dediğimiz gibi Prox'un markası bu. Ürünü. İçinde şöyle yani bir şu kalınlıkta bir süngerimsi bir şey var. Bu da yalıtım amacıyla koymuşlar bunu. Bu sayede içine koyduğunuz hiçbir şey bozulmayacaktır. Teknede zaten bizim en büyük problemdir. Hani tuttuğunuz balığı <clears throat> Sağlıklı bir şekilde bozulmadan. Hele yaz günü av yapıyorsanız, gittiğinizde direkt balık geliyorsa, av 7-8 saatlik bir avsa balık orada 7-8 saat boş boş duracak. Ama bu sayede bozulmayacaktır. Evet, ürün bu şekilde. Bunun gene diğer boyları da var. Sitemizde zaten mevcut hepsi. Hafif de bir malzeme gene. Ama çok kaliteli. Hani hiçbir şekilde kolay kolay öyle deforme olacak veya taşırken bir sıkıntı yaşayacak. Şunu takayım. Hani bir sürtünmeden dolayı bir yırtılma vesaire asla olmayacaktır. Gene çadır kumaşın gibi bir şey. Brandamsı ama gayet sağlam. İki ucunda sağlı sollu tutma yerleri var. İki kişi rahatlıkla kaldırabilir. İstenirse şurada da bir burada bir de burada bu şekilde. İki tane de burada yeri var. İster bu şekilde tutar iki kişi. İsterseniz de bir kişi buradan bir kişi buradan taşıyabilirsiniz. Gayet güzel. Ben şimdi tekneme koyacağım bir tane. Bu yazda zaten yaptığımız avlarda çok çok göreceksiniz. İçine alt tabakasına karbuzlar oluyor. Onlardan tabaka gibi serip üstüne de tuttuğumuz balıkları atıp fermuarı kapatıp selametle direkt devam. Hiçbir şekilde bozulmayacaktır. Evet, ürünümüz bu şekilde. Evet, merhaba arkadaşlar. Bu da Prox'un gene daha önceki videoda birçok modelini göstermiştim. Bu en büyük modeli. Bizim teknede biliyorsunuz, yani teknelerde büyük avlarda büyük balıkları kakıçla almanız gerekiyor. Ama hani bazen kakıçlar yetersiz kalabiliyor, kırılabiliyor, zayıf olabiliyor veya yanımızdaki arkadaşlar hani acemi ise denk getiremeyebiliyor, nasıl saplayacağını, nasıl alacağını bilmiyor. Yanlış yere batırırsam bu sefer ters teper. Hani kuyruğa yakın kakıç vurursam bu sefer balık iyice hırçınlaşıp dibe doğru basar. Bu sefer %90 kaçırırsınız. Ama bu kepçede öyle bir durum söz konusu değil. Zaten çapını az çok görüyorsunuz. Şöyle. Şuradan da uzar bu şekilde. Sonra kilitliyorsunuz. İç çapı da hemen hemen şöyle tam yere değdireyim. Aynen. Benim bel hizama gelecek şekilde böyle. İçi de zaten bayağı geniş. Hani buna da gene bir akyeyi falan çok rahat. Şimdi şöyle bakıyorum da hani çapraz bile girse. Siz bunu yanınızdaki kişi acemiyse bile suya soksa şu şekilde bir şey yapmanıza gerek yok. Yani siz olta kimdeyse zaten balığı oraya doğru çekip çok rahat bir şekilde içine oturtabilir. Bu konuda Prox'un bu ürünü gayet iyi. <coughs> Zaten bu kadar boyutta, yani bu boyutta bir kepçe başka markada ben görmedim. Yani boyutu tutturabilirsiniz ama sağlamlık da önemli. Bunlarda öyle bir kırılma vesaire yaşamazsınız. Gayet sağlam. Prox'un diğer ürünlerini zaten anlattım ben sizlere. Alanlar da zaten hep geri dönüşlerde ürünün bayağı kaliteli olduğundan bahsediyorlar. Bütün ürünlerin. Yani makasından pensesine, kamışından makinesine her şekilde olumlu dönüşler alıyoruz. Bu kepçeyi de hani teknede av yapan, büyük avlar yapan, jig avı yapan, canlı yem avı yapan arkadaşlarımıza tavsiye ederim. Memnun kalacağınızı düşünüyorum. Evet, Orkinos avlarımızın vazgeçilmezidir bu gördüğünüz arkadaş. Şimdi anlatacağım. Bilirsiniz ekipmanlar zaten Orkinos avında çok büyüktür. Mesela göstereyim. Böyle çıkrık ekipman kullanırız. Çıkrık makine kamış. Şöyle yakından göstereyim. Bu tip kamışlar, makinalar. Kendisi zaten ağır. Balık tuttuğunuz balık zaten ekstra büyük. Şimdi bahsettiğimiz balıklar ortalama nereden baksan 100 kilo. Yani en ufağı 60-70 kilo. Boyun artık şeyi sınırı yok. 300 kiloya kadar çıktı bizim avlandığımız meralarda. Yani ne zaman neyin denk geleceği belli olmuyor. Şimdi bu ekipmanı aldığınız zaman teknede mücadele etmek bir yerden sonra hani kucağa almak gerekiyor. Çünkü hani balık ters dönüyor, yana dönüyor, sağa dönüyor, sola dönüyor. Bunlar da sizin hani teknede sabitken tekneyi kımıldatmak zor oluyor. O yüzden ekipmana yön vermeniz gerekiyor. Onu da işte bu Grillox. Bu da gene distribütörlüğü bize ait olan bir ürün. Grillox marka İtalyandır. Gene burada 3 kademesi var. Bu kamışlarını şimdi göstereceğim. Alt kısımları buraya oturuyor. Neden 3 tane var? Kamışlar şimdi trolling boyu var ve eğri boyun olanlar var. Her boyuna uygun şekilde hangisini istiyorsanız kamış boyu nereye denk geliyorsa ona uygun şekilde oturtabiliyorsunuz. Şöyle üst tarafta da bunda uzatma vardı. Hani makinenin şeyi yetmezse diye. Kamışı sapını buraya oturttuktan sonra makinaların üstündeki yere de buraya geçiriyorsunuz ve kamış bu ekipmana tamamen bağlı kalmış oluyor. Ve şöyle ben belde de göstereyim. Şurası da şeydir, EVA süngerdir. Yani dizinize hiçbir şekilde bir darbe yemeyeceksinizdir. Acıtmayacaktır. Bu benim zaten kendi ürünüm. Kendi kullandığım kemer. Şöyle takayım.
Takması şöyle basit, tek parça. Normalde diğer kemerlerde burada tek bir mandalı geçirdiğiniz zaman bitti. Artık bu tamamdır. Diğer kemerlerde şu alt kısım parça farklıdır. Makineyi takacağınız kısım farklıdır. Yani bu üst taraf genelde yelek gibi oluyor. Alt kısımda aynı böyle şunun yarısı gibi plastik parça oluyor. Yani av sırasında zaten böyle oturup oturup balığı böyle beklemiyoruz. Ne zaman geleceği belli olmuyor. Balık birden vurduğu zaman ona hızlı bir şekilde giyinmemiz gerekiyor. O yüzden bu tek parça. Bunu taktın, direkt devam edebilirsin. O rahatlığı var. Makine montajı da şu şekilde, yakından göstereyim. Bu eğri boyun bir kamış. Çok sap kısmı çok uzun değil. Zaten bu tip kamışların altı şu şekilde artı şeklindedir. Böyle. Bunu hemen buraya oturtuyorsunuz. Burada işte kamışı boyuna göre, açısına göre bunu ayarlıyorsunuz. Daha büyükse daha aşağıya alıyorsunuz, ortaya alıyorsunuz. Bunu en altta yeterli oluyor bize. Üst tarafları da bu şekilde işte. Taktığınız zaman şöyle buradaki yere direkt geçiriyorsunuz. Bu şekilde bu artık hazır oluyor. Hazır konuma geliyor. Bunda ekstra uzatmalar var. Şimdi onları çıkartacağım. Bu kamış çünkü kısa. Şöyle tekrar yakından göstereyim. Şunlar. Bunlar büyükse eğer ekipman ihtiyaç duyuyorsunuz. Ama bizim bu makine küçük olduğu için bunu en üstte alıp direkt ana şeyle, kendisiyle bağlayabiliyoruz. Yani bunu da uzatmaya gerek yok çünkü bu sefer makine çok aşağıda kalıyor. Güç veremiyoruz. Bunları da ekstra olarak temin edebiliyorsunuz. Koyayım şimdilik. Bundaki montajlı hali bu kadar. Hani bunda direkt diğerinde şimdi mücadele kemerinin amacı balığı yorabilmenizi hani balığı rahat bir şekilde yormanızı sağlamak. Balığı hızlı, sizi yavaş yormak buradaki önemli olan şey. Diğer modellerde, diğer markalarda yelek şeklinde olanlarda makineye taktığımız şu kısım yelekte olduğu için, yani bel kısmımıza denk geldiği için bizim balık bastığı zaman bütün yükü buradan direkt belimizden, yani sanki bizi birden yakamızdan biri çekiyormuş gibi hissediyoruz ve bütün av boyunca kendinizi böyle geri geri çekip balığı yormanız gerekiyor. Bu da belli bir süre sonra belde ciddi rahatsızlıklar, ciddi ağrılar yaratıyor. Bunda öyle bir şey yok. Bele asla hiçbir şekilde yük binmiyor. Hatta annem Yani çok ufak tefek bir kadın. Boynunda, belinde fıtıkları olan birisi. Bu kemerle iki tane orkinosu sadece bizim arkadan şu kemerden tutup hani düşmesin diye, dengesini sağlasın diye tutup desteğimizle kendi başına iki orkinosu aldı. Ondan da gene videoları falan mevcut. <clears throat> Onu da göstereyim. Şöyle arkama geçersem. Şurada bir tutamaç yeri var. Bu da isterseniz kendinizi bir karabinayla tekneye bağlıyorsunuz ya da tek şey arkanızda biri varsa o sizi buradan tutup hani düşmeyin diye, desteklesin diye bir burada tutamacı var. O da gayet önemli. Çünkü bazen ayağımız kayıyor, bir şeyler oluyor. Gelebilirsin. Ayağımız kayıyor veya bir dengesizlik oluyor. Balık ani bir hareket yapıyor. O sıra arkadan birinin tutması önemli. Çünkü her tekne balığa çok uyumlu olmuyor. Motor yatlarda falan da tutmak gerekiyor. Onda da peşteye çıktığınız zaman arka taraf açık. Orada yani bir kaysanız gidersiniz suya. O yüzden o da önemli bir detay. Bunda balığı yormak için şimdi böyle sürekli çekmenize gerek yok. Bunda hafif bir eğilmeyle, bakın kamışın açısını görüyorsunuz değil mi? Çok ufak eğilmeyle bu şekilde direkt aksiyon alıyor. Yani burada bele hiçbir şekilde baskı uygulamadan ben bunu en ufak bir hareketle balığı gayet yüksek bir şekilde, kamışı şu anda tabii ucunda <laughs> balık olmadığı için yorabiliyorsunuz. Böyle yorup ayağa doğru kalkarken de makineyi sarmanız en doğru pozisyon. Böyle yoruyorsunuz ve aşağı doğru boşluğunu topluyorsunuz. Yoruyorsunuz, boşluğu topluyorsunuz. Bunun bütün olayı bu. Yani bu kemer o açıdan hani özellikle belinde bir sıkıntı olan varsa o konuda hiç korkmadan alınabilecek bir kemer. <coughs> Dediğim gibi zaten annem de boynunda ve belinde fıtıklar olmasına rağmen bu kemer sayesinde iki adet orkinosu sağlıklı bir şekilde aldı ve ava devam etti. Evet, ürünümüz bu şekilde. Gene Grillox, bunun da distribütörü biziz. Bu da İtalyan malı bir üründür. Bunun için de gene bayilik vesaire, onlar için de bize başvurabilirsiniz. Ürünler sitemizde zaten mevcut, bütün detayları, renkleri ve fiyatlarıyla. Bunun da linkini aşağıya koyacağım. Evet, bugünlük bunları anlattım sizlere. Bu birazcık büyük balık meraklısı olan arkadaşlarımızı ilgilendirecek ürünler ve gayet kullanışlı güzel ürünler. Bu tip ürünleri zaten sizlere anlatmaya devam edeceğim. Diğer ürünler için gene aşağıya link bırakıyorum. Oradan da ilgileneceğiniz ürünlere bakabilirsiniz. Bunlar ve diğer ürünler için aklınızda bir şey varsa onlar için de bizlere ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi bayilik de veriyoruz. Onlar için de bize ulaşırsanız yardımcı olacağız. Şimdilik benden bu kadar. Sizleri seviyorum. Rast gelsin.